Şimdi ağız kokusu deyince sanki sorun sadece ağız kaynaklı gibi düşünüyoruz. Şimdi amalgam dolgular geçmişte çok yoğun yapıldı. Ama bunlar hazırlanırken civadan oluyor. Yani onun çoğu civadır. Kronik yorgunluk sıkı ilişkili fibromiyalji ile. Bunun birçok nedeni var. Bu tür durumlarda hazır ticari bu kolajen preparatlarını almayı durdurmamız lazım. Şimdi bilinçaltı hiçbir zaman uyumuyor. Bunları biz duyuyoruz. Yani uyurken de bunları kaydediyoruz.
Sizlerden YouTube'da sık gelen sorulardan bir tanesi de ağız kokusu. Özellikle hocam ağız kokusunun neden olduğu, yani çözümlenemeyen bir ağız kokusu ve bunu önlemek için neler yapılabilir, bu noktada sorular iletilmiş bize.
Şimdi ağız kokusu ya da tıbbi adıyla halitozis sık karşımıza çıkan bir problem. Şimdi ağız kokusu deyince sanki sorun sadece ağız kaynaklı gibi düşünüyoruz ama bunun bir ağız kaynaklı sorun hastalıklardan kaynaklandığı kadar ağız dışı faktörler de var. Onları ben kabaca özetlemeye çalışayım. Önce kafa bölgesindeki ağız kokusuna yol açan faktörler. Bunlardan en önemlisi diş mukozasında, ağız mukozalarındaki kronik iltihaplanmalar, enflamasyon, yangılar, özellikle oradaki diş çürükleri, anaerobik enfeksiyonlar. Anaerobik enfeksiyonlarda koku oldukça ağırdır ve tipik bir kokusu olur. Bunlar tetikleyebilir. Bademciklerdeki, tonsilladaki diş taşları, bazen oralarda ve etrafta diş köprülerinin hemen altında biriken gıda atıkları, bunlar çürüyerek orada anaerobik bakterilerin çoğalmasını ve ağız kokusuna yol açabiliyor. Gene kronik sinüzit de aktif bir fazda kokuyla ilgili sorunları görebiliyoruz. Ağız dışı faktörlere bakacak olursak bir kronik bir karaciğer hastalığında, kronik bir böbrek hastalığında, yani böbrek filtrasyon yeteneğini tam yapamıyorsa, üre ile ilgili faktörler arttığında bunlar da nefes kokusunu yapabilir. Akciğerle ilgili gene bazı kronik enfeksiyonlar nefesi kokuttuğu için ağız kokusuyla karışabilir. Reflü, yani mide içeriğinin yemek borusuna gelmesi, bunlar yapabilir. Yediğimiz çeşitli gıdalar, özellikle sülfür içeren gıdalar uzun süre ağız kokusuna yol açabiliyor. Midedeki Helicobacter pylori aktif bir enfeksiyon döneminde ise bunlar da ağız kokusunu tetikleyebiliyor. Gördüğünüz gibi birçok sebep bunları tetikliyor. O yüzden bunun ayrımının iyi yapılıp ona göre bir tedavi planlanması gerekiyor. Aksi halde ağız kokusunu yok etmemiz zor.
O yüzden düzgün bir beslenme alışkanlığı, işte ağız gargaraları, karbonatlı gargaralar, sirkeli gargaralar, bunlar ağızdaki hem maya oranını azaltır hem de iyi huylu bakterilerin oranını artırırlar. Eğer Helicobacter pylori varsa bunun bitkisel çözümleri var. Onlarla tedavi yapılabilir. Biz pek antibiyotikleri sevmeyiz ve akut durumlar dışında pek önermeyiz. Helicobacter pylori'de ikili, üçlü antibiyotikler uzun dönemde ciddi sorunlara yol açabiliyor ve çoğu kişi de bunları tolere edemiyor. Zaten bakteri de ciddi bir oranda direnç geliştirdi bu tür durumlara. İşte sinüzit olunca onun sinüslerin bazen boşaltılması gerekebiliyor. Tonsildeki taşlar, onlar da hem sık tonsilite yol açabilir hem de enfeksiyon nedeniyle ağız kokusuna yol açabilir. Bunların her birinin kendisine özgü tedavilerinin yapılmasını öneriyoruz.
Sık sorulan sorularla devam ediyoruz. Burada da özellikle diş çürükleri ve amalgam dolguların sağlığımız açısından bir riski var mı? Varsa bunlar nelerdir? Bu sorulmuş bizlere hocam.
Şimdi dişler bizim için önemli bir hastalık nedeni. Kronik hastalıklar, yani bu otoimmün hastalıklardan tutun bir baş ağrısına kadar, fibromiyalji, kas romatizması, kronik yorgunluk, kalp kapağıyla ilgili enfeksiyonlar, yani birçok yeri tutabiliyor. Sinir sistemi, diş kökleri sinir sisteminin oldukça yoğun olduğu bir yer ve her bir dişin çeşitli nöral ağ üzerinden diğer organlarla ilişkili olduğunu da biz bugün biliyoruz. O yüzden de ağız içine yapılan çeşitli akupunktur teknikleri de geliştirilmiş. Şimdi diş köklerindeki bu iltihaplar bir kısmı semptom veriyor. Yani ağrı, şişlik ya da apseleşme gibi, ama önemli bir kısmı da herhangi bir reaksiyona yol açmıyor. Eğer kişi de açıklanamayan bir sebebi bulunamayan bir kronik yorgunluk, baş ağrıları, fibromiyalji ya da bir romatizmal hastalık varsa mutlaka biz hastalarımızdan diş köklerini değerlendirdiğimiz bir panoramik diş filmi istiyoruz. Çünkü buradaki enfeksiyonlar mix tip enfeksiyon olur. Yani orada çoklu bakteriler, aerobik ve anaerobik bakteriler işin içerisine girer ve vücut bunları yok etmek isterken oluşturduğu antikorlar uzak noktalarda etkiler. O yüzden romatizmalara da yatkınlık yaratır. Beyin sisine de yol açar. Çünkü nöroenflamasyonda önemli bir yer var. Yani diş çürüklerini fark ettiğimizde biz muayenede mutlaka ağız muayenesi yaparız ilk görüşmemizde.
Ve hastalarımızı hemen bir diş hekimine yönlendiririz. Çünkü bazen bir enfekte bir 20'lik dişin çekilmesi yıllardır devam eden romatoid artrit bile tedavi edebiliyor. O yüzden kökeni bulup onu tedavi etmemiz gerekiyor. Bu naturopatik bakışta önemli bir prensip. Şimdi amalgam dolgular şimdi çok sağlam bir dolgudur amalgam dolgu. Geçmişte çok yoğun yapıldı. Ne yazık ki hala günümüzde de o koyu renkli amalgam dolgular, gri renkli amalgam dolgular hala tercih ediliyor. Çünkü hem ucuz hem de dayanıklı. Ama bunlar hazırlanırken civadan oluyor. Yani onun çoğu civadır. Ve civa oradan eser miktarda da olsa ne yapılıyor? Emiliyor. Özellikle sıcak gıdalarla civanın. Bazen bu civa parçalanıyor ve kişi farkında olmadan onu yutabiliyor. Akut bir zehirlenme değil de kronik bir civa toksitesine yol açıyor. Şimdi biz bunları normal rutin testlerle pek fark edemiyoruz. Çünkü civa gibi ağır metaller hücrenin içerisinde özellikle yağdan zengin hücrelerin içerisine girer ve uzun yıllar oradan atılamaz. Yani yarılanma ömrü yıllardır. Yani onlarca yıla bulabilir. Ve bu bizde bir kronik yorgunluğa yol açabilir, alerjik tepkimelere, fibromiyaljiye, halsizliğe, yani duygu durumla ilgili değişikliklere. Bunları özellikle civayı detoksifiye eden enzimleri yeterince çalışmayan kişilerde bunu daha çok görüyoruz. Civayı bir kere hemen ağzımızda var diye çıkarmamalıyız. Çünkü yapılan çalışmalarda en çok amalgam dolgunun çıkarılırken civanın daha fazla vücuda geçtiği ve solunum yoluyla geçtiğini biliyoruz. O yüzden civa söküm protokolünü bilen diş hekimi arkadaşlarda bunu yapmalıyız. Ve öncesinde karaciğerin detoks kapasitesini güçlendirmek, çeşitli antioksidan seviyelerini artırmak gerekiyor. Aksi halde amalgam dolgulara çıkarırken çok daha zararlı bir duruma düşmüş olabiliriz. Yani tekrar özetlemek gerekirse ağız bizim için önemli bir bozucu alandır. Semptom vermeyen diş köklerindeki iltihaplar, amalgam dolgular, kronik rahatsızlıkları tetikleyebildiği gibi şiddetlerini de artırabilirler. O nedenle bu tür rahatsızlığı olan kişilere mutlaka ağız sağlıklarını bir kontrol etmelerini öneriyoruz.
Özellikle fibromiyalji grubundan aldığımız bir sorumuz var hocam. Fibromiyajide kronik yorgunluğu soruyorlar. Neden olur, neler yapılabilir gibi.
Şimdi fibromiyalji çok sık görmeye başladığımız ve yaş ortalaması da giderek düşen bir hastalık ve daha çok bayanlarda görüyoruz ama erkeklerde de azımsanmayacak derecede artmaya başlandı. Yani halk arasında kas romatizması diye bilinen klasik tedavi yöntemleriyle ne yazık ki tedavi başarı oranı düşük olan ama bütüncül yaklaşımla, doğal naturopatik yaklaşımla oldukça güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir hastalık grubu. İşte kronik yorgunluk, kas ağrıları, duygu durumuyla ilgili sorunlar, bağırsak, uyku, hafıza birçok semptomu sebep oluyor. O yüzden fibromiyalji sendromu diye de anılmaya başlandı birçok hastalık grubunu oluşturduğu için. Burada ortak özellik bir fizyolojik bir sebep sıklıkla bunlarda bulunamıyor. Önemli bir neden de bizim psikolojik faktörleri, stres faktörlerini iyi yönetemememiz ve kişinin hep savaş modunda olması, yani sempatik fazla olması. Bunun en önemli göstergesi diş sıkmaları, işte gıcırdatmalar gibi semptomları yaşayanlar buna daha çok yakalanabiliyorlar. Şimdi kronik yorgunluk sıkı ilişkili fibromiyalji ile. Bunun birçok nedeni var. Yani hastalıktan bağımsız olarak da düşünecek olursak, önce bedensel mekanizmaları düşünecek olursak bir basit bir demir eksikliği bunu yapabilir. Hormonal sorunlar bunu yapabilir. Örneğin tiroid hormonlarının yeterince çalışamaması bunu yapabilir. Diğer vitaminlerin, B vitaminlerinin B6, B1, B12 gibi hem sinir sistemi hem karbonhidrat mekanizmasına rol oynayan çeşitli vitaminlerin eksikliği, magnezyum yüzlerce enzimatik reaksiyonu rol alan bir mineral, çinko gene öyle gibi çeşitli vitamin mineral eksiklikleri yapabilir. Yanlış beslenme sonucunda özellikle aşırı karbonhidrat ağırlıklı beslenme kronik yorgunluğa yol açar. İnsülin direnci yani gizli şeker bunlara yol açabilir. Bağırsak florasının bozukluğu, yani orada sürekli gaz üreten, geçirgen bağırsağa yol açan kötü bakterilerin arttığı ve iyi huylu probiyotik bakterilerin azaldığı durumlar kronik yorgunluğa yol açar. Geçirgen bağırsak gene kronik yorgunluğa yol açar. Artık bunları çeşitli testlerle de görebiliyoruz, geçirgen bağırsak olup olmadığını. SIBO gibi ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi yol açar. Bazı tükenmişlik sendromuyla beraber, yani yoğun bir çalışma dönemi, sürekli kahveler içilmiş ayakta durmak için artık belli bir süreden sonra vücut bütün düğmeleri kapatıyor ve bir tükenmişlik sendromuna geçiyor. Buradaki uzun süre uyarıcı maddeler kullanmak, az önce dediğim gibi kafein gibi maddeler, çok yoğun çaylar içmek, Bunlar da çeşitli demir başta olmak üzere minerallerin emilmesini engelliyor. O yüzden kronik yorgunluğun tek bir sebebi yok. Birçok faktör var. Yani bunların içerisinde psikolojik faktörler de var ve bedensel fizyolojik faktörler de var. Bunları bulup bunları düzeltmemiz gerekiyor. Mutlaka düzenli bir egzersiz, hiç olmazsa bir yürüyüş, nefes egzersizleri, yeterince su içmek ve stres yönetimiyle ilgili kişinin kendisini geliştirmesi en önemli aşamalar.
Hocam bir diğer sorumuz kolajenden geliyor. Kolajen tüketimine dair herkes kolajen tüketebilir mi? Herkese uygun mu? Herhangi bir yan etkisi bulunur mu gibi.
Şimdi bu kolajen faktörü biraz suistimale açık bir konu. Yani çok fazla reklam var ve bunlar tabii ki ticari ürün olarak hep bizim karşımıza geliyor. İşte tip 1, 2, 3 kolajenler, yok işte balık kolajeni, yok şu kolajen. Bunlara baktığımızda tamam masum bir ürün kolajen sıklıkla ama genellikle verdiğimiz paraya değmiyor. Şimdi herkes alabilir mi? Yani alabilir ama işte tabii ürünün kalitesi de önemli bu ticari şeylerde. Bazen tolere edemiyor vücut. Yani intolere olabilir kişi. Yani bu tükettiğinde bağırsakta gaz, şişkinlik, kabızlığı tetikleyebilir, baş ağrılarını tetikleyebilir. Bu tür durumlardan hazır ticari bu kolajen preparatlarını almayı durdurmamız lazım. Ama benim tavsiyem, biz hemen hemen çoğu hastamıza öneririz. En güzel kolajen kısık ateşte kaynamış en az 12 saat ve üzeri ilikli kemik suyu. Küçükbaş tercih nedenidir. Çünkü onlarda daha az antibiyotik ve pestisitler var. Şimdi ilikli kemik suyu 12 saat ve üzeri kaynatıldığında o kemiğin iliğindeki amino asitler daha küçük parçalara yol açıyor ve kolajen öncülleri oluşuyor orada. Bu kemik suyu bizim bağırsak tamirini bağırsağın astarında tamir ediyor. Böylece geçirgen bağırsağı da azaltıyor. Bağırsak hareketlerine de olumlu yapıcısı var ve kolajen üretimini de tetiklediği için anti-aging etkisi de var. Özellikle kronik bir rahatsızlığı olan hastalarda eğer histamin intoleransı çok yoğun değilse, çünkü kemik suyu uzun süre kaynatıldığında biraz histamin oranı artabiliyor. Bunlara biz ilikli kemik suyu öneriyoruz. Yani ticari formdan ziyade sizin evde hazırladığınız bir ilikli kemik suyu, yani haftalarca size yetecek ve diğer ticari forma göre daha iyi emilir formda. Bağırsaktan daha iyi emilir formda. O yüzden bunları öneriyoruz. Yani piyasada çok çeşitli kaynaklar var. Yani kaynağı şüpheli bir kolajeni de tüketebiliriz. Ne yazık ki yani istemediğimiz hayvan kökenli kolajenler de olabilir ve bunların içerisinde bazı koruyucu Katkı maddeleri de katılıyor. O yüzden bunlar her vücut tarafından da tolere edilemeyebiliyor. O nedenle en güzel olan, doğal olan ve kişinin doğasına uygun olan ilikli kemik suyunu biz şiddetle tavsiye ediyoruz.
Hocam bir diğer sık gelen sorulardan bir tanesi de uyku. Özellikle uyku kalitesi için önerileriniz nedir? Bunu sormuşlar.
Şimdi uyku hijyeni diye bir kavram var. Uykuyu biz neden önemseriz? Yani çünkü uyku aslında beyin detoksudur. En güzel beyin detoksu uyku kaliteli ve derin uykuda, REM uykusuna geçtiğinde yaptığımız bir beyin detoksu çeşididir. Kişi aynı zamanda gördüğü rüyalarla da günlük stresini yener. Peki kaliteli uyku için hangi şartlar lazım? Bir kere uykuyu hak etmemiz gerekiyor. Yani sadece zihinsel bir yorgunluk derin bir uykumuza geçmemizi tetiklemez. Zihinsel olduğu kadar bedensel de bir yorgunluk gerekiyor. O nedenle yarım saat 40 dakika bir yürüyüş bizim hem kan dolaşımını hem kasların rahatlamasını ve lenfatik dolaşımını etki edeceğinden bizim detoks kapasitemizi de uyarır ve serotonin miktarını da artırır. Antidepresan etki gösterir yapacağımız yarım saat 40 dakikalık bir yürüyüş. Ama burada niyetimizi bizim egzersiz olması lazım. Hani ben iş yerine gidiyorum, yürüyorum değil. Çünkü beden niyete göre çalışır. Bunu şöyle bir örnek vereyim. Şimdi onunla ilgili bir çalışma var. Mesela sporcuların kasların olan kan akımını ölçmüşler. Yani birinci grupta bu sporcu markete gidip alışveriş yapacak. Kas kan akımını ölçüyorlar. Tamamen normal. Ama daha asansörde kişinin niyetinde spor salonuna gitmek var. Daha asansörde kasa olan kan akımı artıyor. O yüzden bizim niyetimize vücut fizyolojik cevaplar verir. O yüzden spor yaparken de sadece o niyetle bir egzersize başlamamız gerekiyor. Bu bizim sık yaptığımız bir yanlış. Yani vücudu yorduğumuzda da güzel bir uykuya geçmek için ikinci şartı sağlamış oluruz. Üçüncü şart ise mavi gökyüzüne bakmamak. Şimdi diyeceksiniz akşamleyin biz mavi gökyüzüne nasıl bakalım? Şimdi mavi ışık bize fizyolojik bir uyarandır. O yüzden gündüz biz biraz daha kendimizi enerjik hissederiz. Ama biz mavi ışığı yani gökyüzünü akşamla görmeye başladık. Çünkü telefonlarda, televizyonlarda, tabletlerde hep mavi ışık dalga boyu var. O yüzden belli filtreler koymuşlar ama onlar ne yazık ki çok efektif de değil.
Beyaz ışıkta da gene mavi frekans var. O yüzden akşam 9'dan sonra eğer bakmak zorundaysak, mavi ışıktan kaçamıyorsak bir mavi ışık filtresini içeren gözlükler kullanabiliriz. Sarı ya da daha özel gözlükler kullanabiliriz. Bu böylece bilinçaltının gündüz olduğunu algılamasına yol açar. Mavi ışığa maruz kalırsak bu da bize sempatik uyarı yaptığı için REM uykusuna geçmemizi azaltır. O yüzden akşam 9'dan sonra mümkün mertebe daha loş ışıkta ve dediğim ışık kaynaklarından uzak bir ortamda olmamız önemli. İkinci bir faktör uyku hijyeninde önemli, ortamın zifiri karanlık olması. Zifiri karanlık olduğunda beyin daha fazla melatonin üretir. Melatonin bizim bağışıklık sisteminde ve böbrek üstüyle beynin arasındaki iletişimde çok önemli bir beyinde üretilen bir hormon ve REM uykusunda üretilir. O yüzden daha erken saatlerde uykuya uyumamız gerekiyor ve ışık bunu azaltır. Şimdi sık yapılan bir yanlış, melatonin preparatları alınıyor ama hala kişi ışığa temasta. O yüzden ışık melatonin parçalanmasını ve üretimini de azalttığı için, parçalanmasını artırıp üretimini azalttığı için melatonin preparatlarının da etkinliğini düşürür. İkinci bir ortam, yattığımız ortamın oda ısısının çok yüksek olmaması. Yani aşırı sıcak bir ortamda bizim REM uykusuna geçmemizi engeller ve sessiz bir ortam. Gene çok sık yapılan bir yanlış. Ya televizyon, telefondaki çeşitli programlar açılarak o sesle uyumaya çalışıyoruz. Özellikle bu tartışma programları olabiliyor, haberler olabiliyor. Şimdi bilinçaltı hiçbir zaman uyumuyor. Bunları biz duyuyoruz. Yani uyurken de bunları kaydediyoruz. Yani öyle olumsuz haberleri duymuş oluyoruz. Sabah kalktığımızda gerginliğimizin bir nedeni de aslında uyurken dinlediğimiz bu programlar ve oradaki konuşmalar. Yani o yüzden sessiz bir ortamda uyumayı tercih etmemiz gerekiyor. Yani özetleyecek olursak bir fiziksel egzersizimiz olacak, yeterince karanlık bir ortam olacak. Tabii magnezyum gibi çeşitli takviyeler de alabiliriz. Onlar da bizim daha derin uykuya geçmemizi sağlıyor. Güneş ritmine uyumlu uyuyacağız. Yani daha erken yatıp güneş doğmasına yakın kalkmamız bu mükemmel bir şekilde HPA aksını düzeltir ve sessiz bir ortamda uyumak. Uyku hijyeni için, kaliteli bir uyku için bu faktörler en önemli faktörler. Tabii öncesinde böyle çeşitli çaylar tüketilebilir, bizi rahatlatan.
Çay derken koyu çayı kastetmiyoruz. Bitkisel çaylar, örneğin papatya çayı gibi tıbbi papatya ülkemizde bulmak zor. Her yerde papatya var ama onların çoğu tıbbi papatya değil. Pelin otu gibi ya da diğer rahatlatıcı çaylar ve safran çayı, onlar tüketilebilir. Bunlar da bizim daha REM uykusuna geçmemizi sağlar.
Hocam YouTube'dan bizlere iletilen bir diğer soru da topuk dikeni. Topuk dikeni için siz neler yapıyorsunuz? Kendi kliniğinizde tedavi yaklaşımınız nedir? Bunun hakkında bilgi almak isteyen hastalar olmuş.
Şimdi topuk dikeni ayak tabanında kalsiyum birikimiyle bazen o da çıkıntı böyle çivi şeklinde bir formasyonunda oluştu. Ve üzerine basmakla ağırlığı olan ve uzun sürede ağrılarının geçmediği bir durum. Şimdi burada neden baktığımızda bu hastaların hemen hemen hepsinde asidik bir yapılar var. Bedenleri asidik. Yani doku pH'ları alkali değil, daha düşük pH'larda. Bu da enflamasyona yatkın hale geliyor. Gene ikinci sık özellikleri topuk dikenine sahip olan hastaların az su içmeleri. Su da dolaşımı etkileyen önemli bir faktör. Vücudun asit alkali dengesinde yeterli miktarda su içmemiz önemli. Bir diğer önemli faktör de ayağa uygunsuz ayakkabılar nedeniyle çeşitli travmalara açık hale gelmesi. Şimdi biz burada önce kişinin beslenmesini de düzeltiyoruz. Yani ayaktaki bir sorun içinde beslenme önemli. Çünkü beslenme olmadan biz asidozu yenemeyiz, suyunu olmadan. Ve oradaki dolaşımı uyarmak için akupunktur önemli. Kafadaki bir noktayı bile uyararak kafa akupunkturuyla ayaktaki kan akımını tetikleyebiliyoruz refleks noktalarıyla. Bu oranın iyileşmesini artırır. Çok daha ilerlemiş durumlarda işte PRP gibi, ozonlu PRP gibi enjeksiyonlar oralara yapılabiliyor. Yani bunun altında ciddi bir asidik bir zemin yatar, bir enflamasyon yatar. Topuk dikenini oluşmasını engellemek ve tedavi için mutlaka bu gözden kaçan bu faktörleri bulup onları düzeltmemiz gerekiyor.
Bir diğer sık sorulan sorumuz da geniz akıntısı hocam. Geniz akıntısının nedenleri, tedavi yaklaşımında yine neler uyguluyorsunuz?
Şimdi geniz akıntısı kronik, yani uzun süre devam eden hastalarımız var. Yani bunun nedeni illa bir sinüzit kaynaklı değil. Elbette sık görüyoruz.
Ama şöyle bakmamız lazım. Yani oradaki akıntı postnazal akıntı, yani burnun gerisinden oluşan akıntı nereden oluşuyor? Onun kaynağı ne? Mukus. Mukus nerede üretilir? Burundaki ve sinüs hücrelerinin etrafındaki mukozadan üretilen bir salgı. Görevi ne? İşte orayı temizlemek, yapışan partikülleri elimine etmek, havadaki tozlar, işte diğer partiküller, onları tutup atmak. Şimdi peki beden bu mukusu neden artırıyor? Yani orada bir enflamasyon mu var? Evet, orada bir enflamasyon var ama bunun sebebi burundaki mukozalar ya da burun etrafındaki konkalardaki mukozalar değil. Oralar etkileniyor ama sebep sıklıkla bağırsaklar. Yani bağırsak mukozasında bir yangı varsa, enflamasyon varsa biz bunu burun akıntısı olarak görürüz. Çünkü bizim bağırsak yüzeyimizi açtığımızda, şöyle düz bir zemini yatırdığımızda bir futbol sahası bir büyüklüğe ulaşıyor. Hepimizin, erişkin bir insanın bağırsağını kastediyorum. Orada bir enflamasyon, yangı varsa orada oluşan sitokinler, çeşitli bağışıklık sisteminin tepkimeleri sadece orada kalmıyor. Aynı zamanda gidiyor bütün mukozal hücrelerde de etki yapıyor ve mukozal hücrelerde buna cevap olarak mukus sekresyonunu artırarak cevap veriyorlar. Yani kişinin bağırsağında bir kandida oranı arttıysa, orada disbiyotik bakteriler arttıysa, kandida dediğimiz maya mantarları fazla çoğaldıysa, probiyotik bakteriler azaldıysa elbette ki enflamasyon oluşacak ve bu enflamasyon bütün mukozalar hücreleri etkileyecek. Bundan burundaki polipler de daha etkilenir, burun akıntısı da olur ve kronik sinüzite de daha fazla yatkın hale gelir. O nedenle bu tür şikayet olan kişiler bir beslenmelerini kontrol etmeleri lazım. Yani ben aşırı bir ekmek tüketiyor muyum? Aşırı peynir tüketiyor muyum? Yeterince lif alabiliyor muyum? Kabızlığım var mı? Yeterince su tüketebiliyor muyum? Bunları yapmamız ve düzeltmemiz gerekiyor. Burnu temizleyen tuzlu su banyoları ya da çörek otu yağı içeren çeşitli spreylerle burun yıkanabilir. Oradaki enflamasyon azaltılabilir. Karbonatlı su, çeşitli solüsyonlarla bunlar yapılabilir ama asıl köken gene bağırsak ve beslenme, mutlaka bu tür şikayette onları göz önünde bulundurmamız gerekiyor.